Evet, merhabalar sevgili takipçilerim. Sizleri yine laboratuvar içerisinden bir video ile karşılamak istiyorum bu sefer. Bugünkü videomun konusu piezo olacak. Piezo çok popüler hale geldi. Bu aralar çok fazla duyuyor olmalısınız. Ben de hatta Instagram sayfamda piezo ile ilgili böyle küçük hızlı bir video çekmiştim. Hani neye benziyor, nasıl bir şey, nasıl bir şey bu kullandığımız piezo, bunu gösterebilmek amacıyla. Ama biraz daha bu videoda derinlemesine konuşalım istiyorum. Hani piezo ne işe yarıyor? Piezoyu nerelerde kullanıyoruz? Piezo yeni bir teknik mi? Hadi hazırsanız bu videoda biraz piezodan bahsedelim. Piezo ismi eski Yunanca'dan geliyor. Press anlamında, yani basmak anlamına geliyor. E, fakat tabii biz bunun derinlerine inmeyeceğiz bu videoda. Bizim konumuz değil, uzmanlık alanımız da bu değil. Sadece böyle bir bilgi vermek istedim. Hani işinize yarar mı yaramaz mı bilmiyorum ama öyle bir girizgah yapayım istedim. Şimdi biz nelerden bahsedeceğiz? Piezo nerelerde kullanılıyor? Bizim kullandığımız piezo nasıl? Başka bir piezo yöntemi var mı? Şimdi onlara başlıyorum. Şimdi piezo çok yeni bir yöntem mi? Tüp bebek pazarında çok yeni bir yöntemmiş gibi bahsediliyor olsa da piezo üreme tıbbı ile ilgili yapılan birçok araştırma projesinde kullanılan bir yöntem aslında. Bu bir cihaz. Peki bu cihazla ne yapılıyor? Piezo icsi tanımından biraz bahsetmek lazım. Çünkü piezo deyince aslında bunu ikiye ayırmak lazım. Biri piezo icsi olarak adlandırılıyor. Biri sadece piezo aktivasyonu olarak adlandırılıyor gibi düşünebilirsiniz. Şimdi piezo icsi çok uzun yıllardan beri üreme tıbbı ile ilgili çalışmalarda, hayvan çalışmalarında icsi yapmak için kullanılan bir yöntem. Biz günümüzde icsi yaparken böyle sivri uçlu iğneler kullanıyoruz. Piezo icsi'de ise aslında daha künt, düz uçlu iğneler kullanılıyor. Biraz daha kalın aslında bunlar. Şimdi biz normalde icsi'de, şimdi videoyu da koyacağım yanında göreceksiniz. Biz bu ince uçlu iğneyle giriyoruz ve biraz aspirasyon yapıyoruz. Çünkü içeride bir zar var. Bu zarı yırtmak istiyoruz. Bu zarı yırtmazsak içeriye spermi bırakamayız. Fakat piezo icsi'de bizim iğnemiz çok böyle sivri olmadığı için, düz bir iğne olduğu için biz bu oolemmayı delme işini elektrik akımıyla yapıyoruz. Dolayısıyla biz spermi ne yapıyoruz piezo icsi'de? Aslında aynı zamanda hem icsi yaparken eş zamanlı olarak da yumurta uyarım işlemini yapıyor oluyoruz. Yani ikisi bir arada yapılıyor ve bu genellikle hayvan çalışmalarında kullanılan bir yöntem. Ama bugün tüp bebek laboratuvarlarındaki piezo aslında sadece yumurta aktivasyonu için kullanılıyor. Bunu ya mikro enjeksiyon yaptıktan hemen sonra, yani icsi yaptıktan hemen sonra kullanıyoruz. Böyle saniyeler içerisinde bir elektrik akımı veriyoruz ve yumurtayı uyarıyoruz.
E, ya da bazı durumlarda yarım saat sonra ya da yarım saat önce yapılabiliyor. Özellikle R O S I çalışmalarında mikroenjeksiyon yapmadan yarım saat önce yumurtaların bir de piezo ile tekrar aktive edilmesi durumu söz konusu. Yapılan çalışmalarda bu şekilde aktarılmış, materyal metotlarda bu şekilde kullanımı da söz konusu. Ne yapıyoruz? X yaptıktan sonra ya da yarım, yaklaşık yarım saat sonra çok kısa süreli iki üç saniyelik bir elektrik akımına e, maruz bırakıyoruz ve bu şekilde döllenmeyi tetiklemeye çalışıyoruz. Ama biz bunu her hastaya öneriyor muyuz? Genellikle erkek faktörü olan durumlarda oosit aktivasyonunun daha fazla olması, çünkü spermin o kabiliyeti biraz düşük. Dolayısıyla biz bu eksikliği işte bu şekilde uyarılarla kapatmaya çalışıyoruz. Özellikle döllenme problemi olan, hani sperm problemi görülmemiş ama döllenme problemi görülmüş vakalarda da piezo önerilebiliyor. Ama piezo aslında biz bunu yıllardır laboratuvarlarımızda kalsiyumla yapıyorduk. Kalsiyumun bir muadili gibi, buna bir alternatif gibi düşünebilirsiniz. Kalsiyum bir solüsyon. İçerisinde kalsiyum iyonofor ya da iyonomisin olan bir solüsyon. Ee, bu bir elektrik akımı veren bir cihaz. Dolayısıyla piezo uygulamak için bu cihazın laboratuvarınızda olması gerekiyor ama kalsiyumun solüsyonlara ulaşabilmek çok daha kolay. Biz zaten yıllardır oosit aktivasyonu yapıyoruz aslında. Mikrotese vakalarında yapıyoruz, döllenme problemi olan vakalarda yapıyoruz. Bazen yaşı ileri vakalarda yapabiliyoruz, çok denemesi olan hastalarda yapabiliyoruz. Aslında yapıyoruz da yapıyoruz. Fakat bugün piezo isim olarak biraz daha popüler hale geldi. Bir de bu R O S I ile ilgili yapılan çalışmalarda kalsiyuma göre e, uyarı anlamında daha sonuçları iyileştiren bir uyarı yöntemi olarak raporlandığı için de böyle bir popüler hale geldi. Ama halen daha kalsiyuma karşı üstün olduğunu kanıtlayan çok da sağlam veriler yok. Dolayısıyla işte yapılan yeni çalışmalarla, çünkü her laboratuvarda piezo da yok. Yeni yeni laboratuvarlara girmeye başladı. Yeni yapılan çalışmalarla birlikte bakalım bir üstünlüğü var mı yok mu? Gerçek anlamda bu ortaya çıktıktan sonra zaten tüp bebekle ilgili önergelere bu eklenecek ve rutinde kullanılmaya da belki başlanabilecek ama şu anda rutinde önerilecek bir yöntem olarak düşünmeyin piezoyu. Bunu sadece işte döllenme problemi olan, ciddi male faktör yani erkek faktörü olan vakalarda ve bazı durumlarda da kötü embriyo gelişimi öyküsü olan hastalarda e, kullanılabilecek bir yöntem olarak düşünebilirsiniz. Umarım bu videoda sizin için güzel bilgilerle dolu olmuştur. Piezo ile ilgili benim bahsetmediğim ve sizin merak ettiğiniz sorular varsa lütfen bu videonun altına yazın. Buradan da cevaplamaya çalışacağım.
Yeni videolarda görüşmek üzere ama kanalıma katkılarınızı da bekliyorum. Lütfen abone olmayı, bunun ve bunun benzeri içeriklere ulaşmak istiyorsanız da videoları beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.